Arkadaşlar merhaba. Bugün SN39DAL13 problemle karşılaştığımızda nasıl fabrika ayarlarına dönülür, nasıl ilk kurulum yapılır bunu göreceğiz hep beraber. Menü, gelişmiş ayarlar, genel ayarlar, fabrika ayarları. Şifre ne girdiyseniz odur. Çoğunlukla 1-1 olarak giriyoruz. Ama bazen 1, 2, 3, 4 de girilebilir. Daha önce ne girdiyseniz o şifreye girmeniz gerekiyor. Şu anda her şeyi siliyor. TKSR ayarları açıldığında bunu kanal sıralamasını yer değiştiremezsiniz. TKSR'nin bazı frekansları da güçlüyse antenden alabilirsiniz. Güçlü değilse yayını alamazsınız. Manuel ayarlamanız gerekebilir. TKSR demek otomatik yayını uydudan kanal sıralı bir şekilde alması demek. Kanalları otomatik güncellemesi demektir. Açılışı biraz uzun sürebiliyor. Şimdi geçecek. Bu arada cihazın kutusunun ön yüzü. Evet. İlk kurulum gibi olacak zaten şu anda. Kuruluma başlıyoruz. Türkçe, Türkiye, İstanbul, ev. Bu bizim interneti ayarlamak için. Sonra ayarlarız interneti. Şifre 4 tane sıfırı kabul etmiyor. 4 tane 1 yapıyorum benim tercihim. Siz isterseniz 1, 2, 3, 4 de yapabilirsiniz. Unutmayacağınız bir şifre olsun. DTV'de. Bu arada tamam diyoruz. Evet, TKSR. Burada ise otomatik güncelleyeceğiz.